Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Kazım ve Zerin evlenecek mi? Ferit, Seyran'ı kurtaracak mı? İfakat Şehmuz'dan hamile mi? Abidin ve Ayşe evlenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet. Kazım ve Zerin bu bölüm evlenecek. Ferit seyhan'ı kurtaracak. Şehmuz ve İfakat evlendi ve İfakat Şehmuz'dan hamile kaldı. Abidin ve Ayşe evlenecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.